Zeynep ve Pembe Araba. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde sevimli mi sevimli, tatlı mı tatlı minik bir kız çocuğu yaşarmış. Bu küçük kızın adı Zeynep'miş. Zeynep günlerini neşe içinde geçirir, çevresindeki her şeyi merakla keşfeder ve öğrenmeye çalışırmış. Onun en sevdiği şey ise sabahları anneannesinin evine giderken bindiği pembe arabasıymış. Zeynep'in pembe arabası bir oyuncak arabaymış. Üzerinde minik kelebek desenleri ve parlak parıltıları varmış. Her sabah Zeynep bu arabaya biner, etrafındaki dünyayı keşfetmek için yola koyulurmuş. Arabası çiçekler gibi rengarenkmiş ve onun kalbini neşeyle doldururmuş. Bir sabah Zeynep pembe arabasına binerken garip bir şey fark etmiş. Arabasının tekerlerinden biri hafifçe titriyormuş. Neden böyle titriyor acaba?" diye merak eden Zeynep minik parmaklarıyla tekerleğini kontrol etmiş. Daha sonra annesi Zeynep'e, "Ah canım kızım, arabamızın tekeri biraz gevşemiş olabilir. Gel bunu hemen tamir edelim," demiş. Annesi, Zeynep'e nasıl tamir edilebileceğini göstererek alet çantasıyla birlikte arabayı düzeltmiş. Zeynep de bu durumu izlerken ne kadar güçlü olduğunu hissetmiş, artık arabasıyla tekrar rahatça gezebilirmiş. O gün Zeynep anneannesine gitmek için yola çıktığında hava çok güzelmiş. Güneş parlıyor, kuşlar neşeyle cıvıldıyormuş. Minik Zeynep pembe arabasıyla yolda giderken yoldaki renkli çiçeklere göz kırpmış. Çiçekler sanki ona "Merhaba, hoş geldin" diyormuş gibiymiş. Derken Zeynep bir tırtılla karşılaşmış. Tırtıl, Zeynep'in pembe arabasında gördüğü küçük kelebeğin deseni gibi rengarenkmiş. Zeynep arabasından inip tırtıla dikkatle bakmış ve "Merhaba küçük arkadaşım, nereye gidiyorsun öyle?" diye sormuş. Tırtıl nazikçe cevap vermiş, "Ben yeni yapraklar keşfetmeye gidiyorum. Ben de tıpkı senin gibi etrafımı çok merak ediyorum," demiş. Zeynep bunun üzerine tırtılı